Tas Gölü kamp alanına geldik. Saat dokuz. Çadırımızı kurduk. Ateşimizi yaktık. Yemeğimizi pişirdik. Şimdi enerji toplama zamanı. Bugün çok yorulduk.
Bugün spontane bile gelişen yerlere gittik. Planımızda olan yerlere gidemedik. Öyle bir durum.
Kamp hakkında bilgi vereyim. Tas Gölü çevresinde kurulmuş ufak bir şelale var. Yarın keşfe çıkacağız. Girişte yirmi beş liralık bir ücret alıyor kişi başı. Odun alabiliyorsunuz burada. Özel ihtiyaç dışında su vesaire yemek de bulunuyor. Tuvalet var.
En önemli şey.
Yani tercih edilebilecek bir yer. Ateş yakmada sıkıntı olmuyor. Yani biz şimdilik beğendik. Güzel.
Çok büyük büyük duruyor.
Yani değil yani bir şey olmaz.
Bir de biberi keserken şöyle, yani pürüzsüz tarafından değil pürüzlü tarafından kesin. Yoksa elinizi kesersiniz benim gibi.
Bu hazır pilavlar da güzelmiş aslında. Yani fena değil. O zaman afiyet olsun.
Zeytinyağı gezdireyim mi? Çok az, çok az gezdireyim şöyle.
Olur. Ama bugün iyi yorulduk ya.
Şu hazır pilavı da ilk defa deniyorum, bakayım.
Oo, biber acıymış. <clears throat> Eyvah eyvah. Biber bayağı acı.
Bu nasıl? Bu Siirt bulgurlu muydu?
Hmm.
Evet, Tas Gölü kamp alanı. Şu geniş bir mesire alanı var. Top oynayabileceğiniz. Karşıda tuvalet, oturma yerleri. Tuvalet içi duş da var. Çalışıyor mu bilmiyorum ama. Kafe var burada. Çeşme var. Şu odun alabiliyorsunuz. yirmi beş T L bir odun arabası. Aşağı doğru inince karşıda akarsu var. Bu bölgeler hep kamp alanı. Araba girmesi yasak. Ama eşyanızı koymak için izin veriyorlar.